Belediye ve İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız, Gümel'den gelen çok değerli belediye ve İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız, partimizin değerli mensupları, çok kıymetli misafirler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli basın mensupları da aramızda. Hepinizin bildiği gibi değerli arkadaşlar, bu hafta iki bayramı bir arada kutluyoruz. Bir tanesi Kurban Bayramı, mübarek Kurban Bayramı. Etler kesildi, dağıtıldı. Hali vakti yerinde olanlar kurban kesti. Çocuklar gene yeni ayakkabılarıyla sabahı zor etti. Ama dünyanın bir taraflarında bayram yapamayan çocuklar da var. <clears throat> Onun için bayramın dayanışmaya, birliğe, kardeşliğe, barışa vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve önümüzdeki yıllarda hiçbir çocuk bayramı kutlamazlık yapmasın diyor. Bayramın Alaplı'mız, Zonguldak'ımız, ülkemiz ve insanlık alemi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Yine Cumhuriyet Bayramımızı hep beraber kutlayacağız. Çok uzun süreden beri tartışıla geldi. Gelmiş hala da devam ediyor. Evet, Cumhuriyeti kurduk ama demokratik olma vasfı hep tartışıldı. İşte bugün sayın milletvekillerimizin de içinde bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok önemli çalışmalar yapılıyor. Demokratik vasfını kazanabilmesi için. Anayasa değişikliği inşallah gerçekleşecek. Birçok antidemokratik yasa var. Darbe anayasaları, darbe yasaları var. Onlar teker teker temizlenecek ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin çalışmaları sayesinde inşallah bizler de özlediğimiz demokratik cumhuriyete inşallah kavuşacağız. 2023 yılında Türkiye'nin lider 10 ülke arasına girebilmesi için yapılan çalışmaları da hep beraber takdirle izliyoruz. Ben huzurlarınızda hem ülkemize hem de Alaplı'mıza yapmış olduğu başarılı çalışmalardan dolayı her üç milletvekilimize de şükranlarımı arz ediyorum. Onlara güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden. Alaplı'nın mevzularına mübarek bayram gününde girmeyelim. Çok iyi şeyler yapılıyor. Kısaca bahsedersek. DSİ'nin gölet projesi devam ediyor. Fatih Mahallesi Köprüsü şu anda betonu dökülme aşamasında. Çok program lisemizin inşaatı inşallah harfiyatı başladı. Bayramdan sonra sıkı bir şekilde yapılacak. Yurt inşaatımız devam ediyor. Belediyemizin önemli çalışmaları var. Nevzat Bey biraz sonra değinir. Ama tabii ki Alaplı'nın girişiyle ilgili de bir sıkıntımız var. Bu duygu ve düşünceler içerisinde bayramın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.